Merhaba arkadaşlar. Bugün size hayatımızı kolaylaştıracak püf noktalardan bahsedeceğim. İlk başta yoğurt nasıl mayalanır? Yoğurt mayalamak için kullanacağınız kapların büyüklüğü önemlidir. Yoğurdu küçük kaplarda mayalarsanız daha katı kıvam elde edebilirsiniz. Yoğurt alırken plastik veya metal kaşıklarla değil, tahta kaşıkla almaya özen gösteriniz. Yoğurdunuz sulanmayacaktır böylelikle. İyi bir pilav yapmak için. İyi bir pilav yapmak için pirinçleri yıkadıktan sonra kurulayın. Pirinç suyunu süzünce az nemli bile kalsa tencerede ısı kaybı yaratır ve pirinç yağı içine almaz. Sizin pilav tavsiyeleriniz nelerdir? En iyisi bizim söylediğimiz gibi yapmak. Gaz sancısı. Gaz sancısını gidermek için yoğurt ve kimyonu karıştırarak yemeklerden sonra bir kaşık yerseniz besinlerdeki yağların vücutta tutulmasının önüne geçersiniz. Hazımsızlığını gidererek gaz rahatsızlığını giderir böylelikle.